Sayın Valim, Koordinasyon Kurulu'nun değerli üyeleri, hepinizi kurumum ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. SEDAŞ olarak 2024 yatırım programımızda 111 adet projemiz bulunmaktadır. Bunların yaklaşık parasal karşılığı 1 milyar 34 milyon TL'dir. Yıl harcamamız 497 milyon TL olup fiziksel ve parasal gerçekleşmemiz %48'dir. Koordinasyonu gerektiren herhangi bir hususumuz bulunmamaktadır. Arz ederim.
Nasıl elektrik durumu?
Nasıl yani?
Dağıtım.
Sayın Valim, bundan önceki
Gidiyor mu ışıksız?
tabii kesintilerimiz oluyor.
Altyapı nasıl?
Altyapı yatırımlarımız özellikle 2023'ten sonra hızlandı Sayın Valim. Zaten sahadaki çalışmalarımız da bunu gösteriyor. Bu şekilde.
Çok iyi sayılmaz Sayın Valim.
Hı?
Çok iyi sayılmaz.
İşte söylemek istemiyor yani.
Eksikler var ama gayretliler Sayın Valim.
Ne yapmak gayretinde?
Yani çalışıyorlar anlamında söylüyorum.
Altyapı konusu Türkiye'nin her tarafında sorun. Geçenki basın toplantısında da söyledik arkadaşlara. Şeyde de depremde de en büyük yaşadığımız sorunlardan bir tanesi bu yani. Altyapıya yatırım yapılmadığı için kriz anında da bunların hiçbirisi çalışmadı. Elektrik olmayınca yoğun bakım çalışmıyor. Elektrik olmayınca o çalışmıyor, bu çalışmıyor.
Sayın Valim, müsaade ederseniz kendi ilçemle ilgili, Serdivan'la ilgili şimdi tabii yatırım anlamında yatırım yapıyorlar ama SEDAŞ bu anlamda beton direk noktasında artık beton direğe geçtiler. Yeraltı şebekesini de maliyet açısından çok yüksek buldukları için artık galvaniz direklere geçtiler. Ve galvaniz direkler de çok hoş durmuyor kendi ilçemde. Yani bizim ilçemizde 25
Siz zaten Enerji Bakanlığı'na proje sunup alıyorsunuz ne
milyona
Tabii Sayın Valim, bizim yatırımlarımız TEDAŞ ve EPDK tarafından zaten konsolide edilmekte.
yapacağınızı.
Biz önce yatırımlarımızı TEDAŞ'a ve EPDK'ya sunuyoruz.
yani
Onların tabii ki bazı değişiklikleri olabiliyor.
Oradan onay çıktıktan sonra. O direkleri de onaylıyor mu onlar?
ama
Tabii ki.
ya işte o tabii yatırım anlamında çok ucuz olan direkler oldukları için şimdi 25 milyona villa satılıyor bizim ilçemizde ama önünde bir tane galvaniz bir direk var. Çok estetik anlamda hiçbir estetik olmayan bir direkten bahsediyoruz.
Villanın değerini düşürüyor diyorsun.
Ya yeraltı şebekesi yapalım ya da beton yapalım diye söyledik ama çok sonuç alamadık Sayın Valim.
Ne diyorsun?
Sayın Valim, başkanımızın bahsettiği bölge biraz yamaç bir bölgeydi.
Adatıp
Adatıp'ın arka tarafı, evet biliyorum Sayın Başkanım.
Hastanesi'nin arka tarafları.
Evet.
Çünkü vatandaş şunu söylüyor Sayın Valim. Biz 25 milyonu 20 milyona villa alıyoruz. Önümüzdeki direğe bakın diye söylüyorlar. Direkler gerçekten sizlere de göstersek.
Tamam da o bir adamın suçu ne canım? O villa pahalı diye oraya artık direkt dikecek hali mi Yok da standartı neyse onu yapmak lazım yani.
Yok hayır, hiç hoş durmuyor Sayın Valim. Yok eyvallah ama yeraltı şebekesinde de yok, standardın dışında Sayın Valim biraz daha ucuz iş oluyor işin açıkçası.
Ucuzcu oldukları belli zaten. O net. Değil mi? Villa sahibine daha kaliteli dikmek o da yani tezat yani.
Torunlar Sayın Valim, Torunlar Holding sistemin içine girince daha da ucuzlu oldular Sayın Valim. Çekoslovaklar varken daha iyiydi.
Kim sizin şey kim asıl dağıtımcı?
Aslında hissedarımız Akkök Holding ile Torunlar Holding. Akkök Holding ve Torunlar Holding.
Daha önceden Çekoslovaklar, Çezler vardı.
Onlar daha mı iyi çalışıyor?
Onlar daha iyiydi. Daha iyi yatırım oldu Sayın Valim.
Aslında Sayın Valim beton direkten daha pahalı galvaniz demir direkler.
Beton direkt tercih ederiz.
Evet, peki teşekkür ederim.
Sayın Valim, aslında yani direkten daha ziyade ciddi bir elektrik kesintisi söz konusu.
Sağ olun Sayın Valim.
Benim sormak istediğim o yani, elektrik kesintisi.
Yani mesela Akyazı'da bunu sık sık yaşıyoruz. Başka bir problem de köy yerleşik alanı içinde olmasına rağmen bu tip dilekçelerle ben çok karşılaşıyorum mesela. Vatandaşa direkt dikmemişler. Adamın evi köy yerleşim alanı içerisinde, köy dışında değil. Ve vatandaş kaymakamlıktan yardım istiyor. Yani bana direkt alın dediler. Siz direği karşılarsanız işte biz hattı çekeriz dediler şeklinde. Ve aradaki belli bir mesafe şartları var. İşte 50 metreye geçince mesela onlar direkt dikmiyorlar. Vatandaşa diyorlar ki sen direğini al getir. Ve sair bu tip konularda yani vatandaş sıkıntı yaşıyor. Yeri gelmişken söyleyeyim efendim. Bir de yani bu elektrik, köylerde yaşadığımız elektrik sıkıntısıyla beraber telekomun sıkıntısı da var Sayın Valim. Bilmiyorum onun sorumlusu da burada mıdır? Çıkıp şimdi sunum yapacak ama.
Burada mı telekomdan kimse?
Hala internet olmayan ciddi manada köylerimiz var Sayın Valim. Yani
O normal.
şöyle
Evet, teşekkür ederim.
Kırsaldaki şeyden bir bahsedebilir miyim? Biz şimdi regüle bir şirket olduğumuz için EPDK'nın çizmiş olduğu bazı kurallar var.
Hep aynı cümleleri söylüyor zaten.
Yok, gerçekten öyle Sayın Valim.
Standart. Ya öyle zaten ama standart. Neticede alana baktığında elektrikte de telekomda da işte gitmiş bütün baz istasyonları binaların üstüne dikmiş. Bütün depremde hepsi yıkıldı. 15 gün hiç kimse kimseyle konuşamadı. Netice bu. Elektrik aynı benzer sorun yani. Yani sen tabii diyorsun ki EPDK'nın verdiği işte bakanlığın onayladığı programa göre yatırım yapıyorum. Sen öyle diyorsun da neticede alanda olan eksiklik bizim işimizi görmüyor yani.
Evet.
Evet, peki teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ne kaldı?
Sayın Valim, sırada SASKİ Genel Müdürlüğü var.